Hepinize selamlar dostlar. Bugün sizlerle Brawl Stars videosu çekiyordum diyecektim. Surge geldi. Çok güzel. Brawl Stars'a girdim, girer girmez de Surge çıktı. Çok çok güzel. Hemen şimdi hop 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 hop. Ha, şimdi giriş yapalım. Ha. Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars videosu çekeceğim. Hemen şimdi dükkana girelim. Biliyorsunuz ki artık yüzümü göstermeye başladım. O yüzden bundan sonraki videolarda yüzümü göstererek video çekeceğim. Bakalım. Efsanevi kutu var. Ücretsiz. Hadi bakalım. <laughs> Arkadaşlar bu kutu, yani bu efsanevi şeyi sizin için açıyorum. 3, 2, 1 tıkladım. Güzel ya. <laughs> Spike'a yıldız gücü geldi. Spike süper özelliğini kullandığında özelliğin etki alanında kalarak saniyede 1260 sağlık puanını yeniler. Güzelmiş. Vallahi beğendim. Şimdi rastgele 10 kutu açıyorum. Bu sizin için Süper Ender. Bu benim için Ender. <laughs> Bu sizin için destansı. Güzel. Bu benim için Süper Ender. Bu sizin için gizemli. Oo, Piper mı çıktı? Piper çok güzel. Piper çıktı. Bu benim için Ender. Bu sizin için Ender. Bu benim için Süper Ender. Bu sizin için arkadaşlar yine Ender çıktı. Bu benim için gizemli, güzel. Ve bitti arkadaşlar. Çok güzel.
Hemen şimdi şuradan savaşçılara girelim arkadaşlar ve hemen şimdi Surge çıktı. Sonra Surge'den sonra hemen size ben şöyle alayım arkadaşlar. Spike'a şeyimiz çıktı. Sonra bizim Piper çıktı. Çok güzel, toplamda 32 savaş kaldı ve bizde olmayan daha bayağı şey var. Şimdi hemen Mortis'le değil de niye Spike'ımız canlı diyorsun. Bu neymiş? Heh, neyse. Ay. Şöyle girelim. Heh, tamam. Kupa hırsızı değil, robot işgali olabilir. Tek hesaplaşma, fantastik uçuşlara bir girelim arkadaşlar. Ha, açıkçası merak ettim fantastik uçuşları. Hemen. Hadi. Tamamdır. Bu şu an bizimle dalga geçiyor ve hemen bunu bir haklayalım güzelce. Koş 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 koş. Hemen şöyle süper süper özelliğimiz bunları şey yapsın. Gidelim hemen şunları da ya Barley bir gider misin, öleceğim. Öleceğim. Canım yok. Oo. Canım yok. Ben şunu aldım. Ya kaç kaç kaç. Oh. Canım yok. Koş. Rakibimiz Brock. Hemen. Hop bidik. Gel sen. Ve kazandık arkadaşlar. Çok güzel bir şekilde kazandık. Hemen güzelce. Bugün arkadaşlar bu 3 şeyi bitirmeye çalışacağız. Bu 2600 hasar ve 5 kişi öldür falan gibi şeyleri yapacağız bugün. Görev tamamlama diyeyim. Yani hemen güzelce girelim.
Hemen al, hadi al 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 al. Oy, headshot. Gitti. Gel. Gel bakalım. Çok güzel. Hemen şuraya ultimi atayım arkadaşlar. Koş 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 koş. Hemen şöyle koş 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 koş. Koşalım. Şu enerjileri alalım. Şöyle şöyle gidelim. Hemen koş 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 koş. Ya öldüm. Hayır ya, öldüm ya. Şöyle hemen çıkış diyelim. Devam diyelim. Öldüm ya. 5 savaş kazana 1 puan daha eklenmiş ve 2 savaş kazan bitmiş. Ben çünkü son saniye Frank'i öldürdüler. Frank'te 4 kişi kalmıştık. Son saniye Frank'i öldürdüler. Ben de 3. kaldığım için <laughs> ben de kazanmış olarak saydılar. Benim Brawl Stars'taki hayalimdeki karakter Mega arkadaşlar. Meg'i ben çok severim niyeyse. Hadi, öldüm ya. Hayır ya. Of. Öldüm yine. Of. 260 bin hasar ver. Bitmek üzere. 60 bin hasar vere daha var. 10 kez tekrar oyna seçeneğini kullan da iki kez yaptım. Hemen şimdi girelim. Hemen güzelce girelim. Tamam. Bu sefer birazcık daha iyi oynamaya çalışacağım arkadaşlar. Sen gel. Sen gel bakalım. Sen öl bakalım. Güzel. Hemen sen de bir çok güzel. Arkadaşlar şimdi yaptığım plan şuydu. O iki enerjiyi aldım. Şimdi gidip şuradaki enerji alacağım. Burada atlama şey yoksa çok sıkıntı olur diyecektim ve varmış.
Çok güzel. Koş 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 koş. Koş. Ve kazandım. Hiçbir şey yapmadan kazandım arkadaşlar. Sadece iki kişi mi öldürdüm? Niye bir şey yaptım? Üç görev tamamlandı ve bir daha tekrar oyna diyorum arkadaşlar. Hemen şimdi girelim. K1 Dragon. Abo. Hemen koş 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 koş. Al al al. Hadi. Tamamdır. Ne bir can APK. Bunu öldürerek APK'yı öldürdüm. Ha, şuraya şunumuzu attık. Bunu ben aldım arkadaşlar. Aa, kaçmam gerek. Hop bidik. Sen de öl. Hadi ya. Kaçıyor benden. Ya kardeşim. Aa. Hemen hemen hadi hadi hadi. Hayır hayır öldüm ya. Hayır ya. Öldüm. Of. Dördüncü oldum arkadaşlar ya. Of ya. Neyse iki görev daha kazandım. Burada şükür yani. Hemen girelim arkadaşlar. Darius 25 Balls. Hemen şunu al, al, al. Güzelce. Kedi. Sarman kedi. Aa. Of. Neyse. Hemen şunu da güzelce şey yapalım. Şu ortaya inelim. Hayır ya, bu Piper mıydı? Hayır. Öldüm ya. Hayır ya. Yedinci oldum arkadaşlar. Of ya. Hemen şimdi hiçbir görev niye bitiremedim bunu arkadaşlar. Hızlı atış sana yakın olan düşmanlara karşı bir şeyler bir şeyler diyor. Hemen girelim. Hemen.
O o o o o o o ya, yine öldüm arkadaşlar ya. 10. oldum. Of. Bu sefer çıkış diyeceğim arkadaşlar. Ender şey çıktı bir tane daha. Destansı ve bitti. Hemen buna girelim arkadaşlar. 100 krediye aldım. Oh, 10 elmas alıyorum. Bunu da açıyorum. Arkadaşlar, planım şimdi bundan sonra şunları açmayacağım. Bakın şunları. Onları biriktireceğim. Bu şeyi bitirdiğimde beraber açacağız. Bir planım bu şekilde. Bunu gene değiştiremiyorum ya. Lili'yi hiçbir şekilde değiştiremiyorum arkadaşlar. Benim de hayalimdeki şeyi almak için daha çok var. Of, çok çok var ya. Hemen şuradan çıkalım. Şimdi ay, hemen karakter değiştireceğim. Ne alsam, ne alsam. Colt yok ya. Enderlikleri en çok kupaya göre oynayacağım. Ne alsam? Hadi Bo alacağım arkadaşlar. Ya, Bo da güzel savaşçı. O yüzden Bo'yu seçtim. Birlikte birkaç iyi savaş yaptığım kişileri gitti. Hemen girdik. İkili kutu var. O ikili kutu benim olmalı. Hemen şunu al, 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 al. Koştum, koştum, koştum. Ölsene hadi. Öl. Ölsene ya. Hayır, yapma, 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 yapma. Yapma, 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 yapma. Hayır, öldüm. 430 canı kaldı. Hayır ya. Of.
Hayır ya. Of ya. Ne yedinci oldum. Arkadaşlar. Of ya. Bu arkadaşlar son maçımız. Hemen şimdi son maçımızda bakalım ne yapabileceğiz. Hemen şunu kıralım arkadaşlar. Öl. Oy. Hadi. Of ya, gitti adam. Kaçtı. Gel bakalım. Hadi. Hayır, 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 hayır ya. Yine öldüm arkadaşlar. Of. Dördüncü oldum. Of ya. Hadi oldu. Çok güzel. Hemen şimdi bunlara dokunmuyorum. Ne oldu? Neyse. Arkadaşlar bu videodan bu kadar. Video beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Görüşürüz.